Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, hem görüntüsüne hem de lezzetine hayran kalacağınız pudingli zebra kek tarifim var. İsterseniz kekimizin hemen yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine 3 adet oda ısısında yumurtamı alıyorum. İçerisine 1 su bardağı şekerimi de ekleyip beyazlaşıp köpürünceye kadar iyice çırpıyorum. Şekerimiz eriyinceye kadar çırpmaya devam edelim. Bu arada kullandığım bardağımın ölçüsü 250 milim. Gördüğünüz gibi istediğim kıvama ulaştım. Şekerimiz eriyinceye kadar iyice çırpalım. Bu şekilde olması gerekiyor. İçerisine 250 milim sütümü ekliyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı da içerisine ilave ediyorum ve bir miktar daha çırpmaya devam ediyorum. İyice çırptıktan sonra içerisine bir paket şekerli vanilya, bir paket kabartma tozu ve unumu eklemeye başlıyorum. 2 su bardağı un kullandım. Bardağımın ölçüsü 250 milim. Unumun tamamını içerisine ekledim. Güzel bir şekilde çırpıyorum. Kek hamurumu hazırladım. Gördüğünüz gibi. Kıvamı da bu şekilde. Kek hamurumun 1/4'ini farklı bir karıştırma kabının içerisine alıyorum. Bu ayırdığım kısmına da kakao ekleyip tekrar karıştıracağım. Toplamda 4 kepçe kadar hamurumdan aldım ve farklı bir karıştırma kabımın içerisine koydum.
4 kepçe kadar ayırdığım hamurumun içerisine 2 yemek kaşığı dolusu kakao ve 2 yemek kaşığı sütümü ekliyorum. Çırpıcım ile elimle bu şekilde çırpıyorum. Kakaolu hamurumu da hazırladım. Artık kalıbıma dökmeye başlıyorum. Bu şekilde bir kalıp kullandım. Kalıbımın her yerini güzelce katı yağ ile yağladım. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir kepçe kadar beyaz hamurumdan, yarım kepçe kadar da kakaolu hamurumdan döküyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Kakaolu hamurumuzdan yarım kepçe döküyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bir kepçe dökmeyin. Yeterli olmaz. Eğer yarım kepçe dökerseniz ikisi birbirini tamamlıyor. Hamurlarımız bitinceye kadar bu şekilde devam edelim. Gördüğünüz gibi artık kekim pişmek için hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımda, fırınımın ikinci rafında alt üst ayarda kekimi pişirdim. Yaklaşık 30 dakika içerisinde pişti. Kürdan testi yaparak kekinizin pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Ildıktan sonra kekimi servis tabağıma ters çeviriyorum. Kekimin orta kısmına dökmek için puding hazırladım. Bunun için tenceremin içerisine 1 çay bardağı şeker, 1,5 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı nişasta ve 1,5 yemek kaşığı kakaomu alıyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Öncelikle kuru malzemelerimi karıştırmamın sebebi piştikten sonra daha pürüzsüz bir kıvamda oluyor. Bunun için sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra içerisine 500 milim sütümü ekliyorum. Yani yarım litre süt kullandım. Sütümü de ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum.
Pudingim kaynamaya başladı. Bu aşamada içerisine bir çay kaşığı kadar margarin veya tereyağı, bir pakette şekerli vanilya ekleyip eriyinceye kadar karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Soğuyan kekimin orta kısmına hazırladığım pudingimi döküyorum. Pudingimden yaklaşık bir kase kadar arttı arkadaşlar. Üzerini spatula ile düzeltiyorum ve soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra üzerini süslemek için Antep fıstığı tozu kullandım. Üzerini süslemek tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Artık kekimi dilimleme aşamasına geçiyorum. Toplamda 8 dilim olacak şekilde kekimi dilimledim. Daha küçük dilimler de yapabilirsiniz. Bu arada tatlımı dilimlerken her dilimlediğimde bıçağımı bir peçeteyle siliyorum. Arasındaki malzemelerin birbirine karışmasını engellemek için bu işlemi yapıyoruz. Dilimleme aşamasını da bitirdim. Bir dilim alıp iç kısmının nasıl göründüğünü size de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü bu şekilde. Gerçekten çok güzel ve çok lezzetli bir kek oldu. Tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada kekimin kıvamını da görüyorsunuz arkadaşlar. Yumuşacık bir kek oldu. Ayrıca pudingli ve lezzetine lezzet katlı kekimizin puding. Gerçekten tavsiye ediyorum yapmanızı. Hem görüntüsüne hem de lezzetine hayran kalınacak bir tatlı. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın.